Evet sevgili arkadaşlar, bize bir Türkiye haritası vermiş. Bakalım ne diyor. Konutlar ve sanayi tesislerinden çıkan zehirli gazların kış aylarında sis ile birleşmesi sonucu oluşan hava kirliliğine Londra tipi hava kirliliği denir. Buna göre haritada numaralanmış illerden hangisinde Londra tipi hava kirliliğinin görülme ihtimali daha yüksektir? Şimdi zaten arkadaşlar nerede görülür diyor. Bakın konutlar ve sanayi. Yani benim neresini seçmem lazım? Sanayi artı konutun fazla olduğu yerler. Yani bu da Türkiye'de daha fazla nerede olursa Marmara'yı seçebilirsiniz burada. Mesela İzmir'i seçebilirsiniz. Mesela Ankara'yı seçebilirsiniz. Bakalım. dört Antalya, beş Urfa, üçün bulunduğu yer Artvin, e, özür dilerim ikinin bulunduğu yer Artvin, e, üçün bulunduğu yer yazalım arkadaşlar Çorum. E, Çorum'da maalesef böyle bir hava kirliliği görülmüyor arkadaşlar ama birin bulunduğu yer neresi? Kocaeli, İzmit diyoruz arkadaşlar. Yani bu yüzden doğru cevap ne olacak bizim? A seçeneği olmuş olacak. Bir de ne var? Los Angeles hava tipi e, hava kirliliği var. Bu da neyle sebep olur arkadaşlar? Egzoz gazlarından kaynaklıdır. Beğenip takip etmeyi unutmayın.